Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Muğla hangi bölgede yer alır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Muğla ili Türkiye Cumhuriyeti'nin Ege bölgesine dahil olan topraklarının küçük bir kısmı Akdeniz bölgesi içerisine giren Ortaca, Dalaman, Fethiye, Marmaris, Datça ve Bodrum gibi tatil bölgeleriyle ünlü bir ildir. Yani Muğla anlayacağınız üzere Ege bölgesinde yer almaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.